Grigorya ormanın derinliklerinde nadir bulunan bir meyveyi toplamak için dolaşıyordu. Köyden epey uzaklaşmıştı. Nehrin kenarından geçerken suların içinde çırpınıp duran minik bir çocuğun varlığını fark etti ve hemen onu kurtarmak için koştu. Köye kollarında minik çocukla birlikte döndü. Herkese bu bebeğin ormanın derinliklerinden kendisine verilen bir hediye olduğunu söyledi. Gerçekten de hiç kimse minik bebeğin karanlık sırrını tahmin dahi edemezdi. O gün öğleden sonra güneşin batışına birkaç saat kala Grigorya işi bittikten sonra nehri tek başına bir sandalla geçti. Kötü bir felaketin kurbanı olacaktı. Ne zaman bir fırsatını bulsa insanlardan uzaklaşıp yalnız kalırdı. Ruhu acı ve hüzne boğulmuştu. Yaşamak için hiçbir sebebi olmadığını düşünürdü. Sürekli melankolikti. Grigorya soğuk ve insanlardan uzak bir kadın olmuştu. Bebeğin ağlamasını duyduğundaysa kulaklarına inanamadı. Kafasından uydurduğunu, hayal gördüğünü sandı. Bebeğin nehirdeki çırpınışlarını gördüğünde ise şok olmuştu. Grigorya bu köye yakın bir yere doğmuştu. Anne babasından küçük yaşında toprakla ve doğayla ilgili pek çok şey öğrenmişti. Ailesi bu köye yerleşen ilk insanlardandı. Zamanla hükümet bu beldenin topraklarının verimliliğini artırmak ve üretime katılmasını sağlamak için yatırımlarda bulundu. Bu da başka yerlerden insanların buraya çalışmak için gelip yerleşmesine sebep oldu. Ayrıca toprakları o kadar verimli ve ürünleri o kadar kaliteliydi ki uzak şehirlerden insanlar onların ürünlerinden satın almak için pazarlarına kadar geliyorlardı. Zaman geçiyordu. Köyleri iyice hareketlenmişti. Grigorya'nın annesi ürünlerini rahatça işleyip satabilmek için bir fabrika kurmaya karar verdi. Böylece babasının da yardımıyla nehrin diğer tarafında yetiştirdikleri mükemmel meyvelerle başka hiçbir yerde bulunmayan harika lezzetle reçeller yapabildikleri bir fabrika kurdular. Sonra şehir merkezinde bir dükkan açtılar. Bu dükkanda reçellerinden satıyorlardı. Reçellerin tadına bakan müşteriler muhakkak tekrar ve çok daha fazlasını sipariş veriyorlardı. Reçel dükkanı herkesce tanınır olmuştu. Grigorya o zamanlar bir genç kızdı. Ailedeki bütün kadınların reçel üretiminde çalışmasına rağmen Grigorya bunu reddetmiş ve toprakla uğraşmaya, ormanın derinliklerindeki meyve bahçeleriyle ilgilenmeye karar vermişti. Toprakla uğraşmayı ve doğanın içinde kaybolmayı babasından daha çok seviyordu. Zaman geçiyordu. Köyün yetiştirdiği meyvelerin güzelliği ve lezzeti dilden dile yayılmıştı. Bu durumda iş adamlarının dikkatini çekmeyi başarmıştı. Buralarda üretilen meyveleri ve özel üretim reçelleri kendi zincir restoranlarında ve turistik mekanlarında satmak istediler. Anne ve babasının halalarından birinin kızının okuduğu büyük şehirdeki bir okulda okuması için şehre gönderme ısrarlarına rağmen Grigorya bunu istemedi. Onlara o okulda ona toprağı işlemeyi ve onun dilinden anlamayı öğretemeyeceklerini söylüyordu.
Bununla birlikte kendini sürekli geliştiriyordu. Babasının eski yöntemlerini bir kenara bırakıyor ve yeni ve modern tekniklerle modern araç ve makineler almasını sağlıyordu. Bütün çiftçiler Grigorya ve ailesinin yaptığı işleri kıskanıyordu. Köylerine çok yakışıklı bir genç adam gelmişti ve Grigorya'yı görür görmez ona tutulmuştu. Bir sabah Grigorya'nın dükkanda bulunduğu nadir anlardan birinde babası Grigorya'dan toptancıya gitmesini gerektiğini, çünkü teslim edilmesi gereken çok sayıda sipariş olduğunu söyledi. Luka o civarda dolanıp duran bir milyarderin oğluydu. Reçel dükkanına gelip şu bütün köy halkının çok sevdiği reçelden tatmak istedi. Grigorya o sırada dükkanda tek başınaydı. Ona yardımcı olmak için Grigorya yerinden çıktığında Luka hem o mükemmel reçellerden tadabileceği için hem de Grigorya'yı gördüğü ve onunla konuşma fırsatı bulduğu için çok mutlu olmuştu. Bir hafta sonra Luka Grigorya'ya ülkesine dönmesi gerektiğini ancak çok yakında onunla birlikte olabilmek için geri döneceğini söyledi. Grigorya, Luka'nın gidişinden dolayı ne kadar üzülse de onun dönüşünü bekliyordu. İki ay sonra Luka ona söz verdiği gibi onunla kalmak için geri dönmüştü. Köyün bütün kadınları Grigorya'ya onun gibi zengin ve yakışıklı birini elde ettiği için ne kadar şanslı olduğunu söyleyip duruyordu. Luka biraz para harcayıp bostanların bulunduğu yerde artık karısı olan Grigorya için bir ev yaptırmıştı. Hiç ihtiyacı olmamasına rağmen çok çalışkan bir adamdı. Toprağı tanıyordu ve ürün verimliliğini artırmak için uğraşıyordu. Üç sene sonra karı koca ilk bebekleri Emilia'nın doğuşunu kutluyorlardı. Küçük kız ailenin bütün üyelerinin göz bebeği olmuş, herkesi sevince boğmuştu. Grigorya ve Luka toprak aşklarından hiç vazgeçmediler. Küçük kızlarını da gittikleri her yere yanlarında götürüyorlardı. Her yurt dışı seyahatinde babası ona bir sürü yeni oyuncaklar ve bitmek bilmeyen köylülerin daha önce hiç görmedikleri hediyeler getiriyordu. Grigorya'nın tek amacı küçük kızına güzelce bakmak ve onun yüzünü güldürmek olmuştu. Bir sene sonra aileyi yasa boğan bir şey oldu. Hiçbir mutluluğun sonsuza dek sürmeyeceğini herkes çok iyi biliyordu artık. Bir gün Grigorya bostanda ürünleri hasat ederken Luka Emilia ile birlikte nehirde sandallı bir gezintiye çıkmıştı. Ancak suların ne kadar öfkeli olduğunu ve bunun büyük bir felakete yol açabileceğini tahmin edememişti. Gittiler fakat geri dönemediler. Üç gün boyunca Grigorya kocasını ve küçük kızını arayıp durdu. Bütün akrabaları ve köy halkı nehri başından sonuna kadar defalarca aradılar. Sonunda nehrin döküldüğü denizde balıkçılık yapan birileri gelip de denizde iki tane ceset bulduklarını söylediklerinde herkes büyük hayal kırıklığına uğramıştı. Grigorya o günden sonra kendisini evine kapatmıştı. Sadece mahsullerinin arasında kaybolmak için çıkıyordu. Kalbinin derinliklerinde ona acı veren bu büyük olayı unutmaya, hiç yaşanmamış varsaymaya çalışıyordu. O küçük bebeği nehrin içinde çırpınırken bulduğu o güne kadar Doğanın seslerine kulak vermekten başka hiçbir şey yapmamıştı. Küçük bebeğe sıcak bir banyo yaptırıp temiz ve kızından kalan kuru kıyafetleri giydirdikten sonra küçük bebeğe biraz baktı ve düşündü. Onu biri almaya gelene kadar küçük bebeğe kendisi bakmaya karar verdi. Aradan haftalar geçmişti fakat hiç kimse gelmiyordu. Haber bütün köyde ve beldede yayılmıştı. Herkes bu küçük bebeğin Grigorya'nın acılarını dindirmesi için ormanın derinliklerinden ona verilmiş bir hediye olduğunu düşünmüştü. Böylece Grigorya yeniden anne olmuştu. Kızı gibi davrandığı o küçük bebeğe annelik etmeye başlamıştı. Ona vefat eden minik kızı Emilia'nın ismini verdi. Grigorya'nın ailesi küçük kızı onlardan biri gibi kabul etmişti. Küçük kızın ona iyi geldiğini görüyorlardı. Grigorya ona her şeyi öğretiyordu. Aradan zaman geçiyordu. Bebek büyüyordu. Grigorya araba kullanmayı öğrenmesi gerektiğine karar vermişti. Küçük kızı her yere kendisi götürmek istiyordu. Özellikle de okula başlama çağına geldiğinde komşu beldedeki okula götürüp iyi bir eğitim almasını sağlayacaktı. Anne kız olmuşlardı artık. Birlikte gülüyor, şarkılar söylüyor, eğleniyorlardı. Grigorya o nehrin ondan kızını ve kocasını aldığı yerde kendisine verdiği hediye sayesinde tam on sene sonra gülmek için bir sebep bulmuştu. Bir gün kızını okula götürürken yolda polisler arabayı durdurdular. Grigorya'nın bebek kaçırmak suçundan arandığını söyleyip onu tutukladılar. Polis merkezine gittiklerinde orada küçük kıza ismiyle seslenen bir kadın vardı. Polisler ona kızın milyoner bir ailenin bebeği olduğunu, babasının bebeği doğumunda kaçırdığını ve küçük kızın zengin bir ailede değil de mütevazi bir ailede yetişmesi gerektiğini düşündüğünü anlattılar. İhtiyar adam son nefeslerinde yaptıklarını anlatmıştı ve bu işi evin hizmetçisinin bildiğini söylemişti. Hizmetçi ise kendisini kurtarmak için ihtiyarın bu işi Grigorya ile birlikte yaptığını söyleyerek ona iftira atmıştı. Grigorya bütün bunların yalan ve iftira olduğunu ve buna şahitlik edecek onlarca kişi olduğunu söyledi. Ancak ne de olsa Grigorya mütevazi bir kadındı. Kızın biyolojik annesi ise çok zengin bir iş kadınıydı. Bu yüzden hiç kimse Grigorya'yı ne dinlemek ne de söyleyeceklerine inanmak istiyordu. Grigorya'nın masum olduğuna inanan bütün köy halkı, zengin kadının hizmetçisine gerçekleri itiraf etmesi için baskı yapıyorlardı. Sonunda kadın gerçekleri anlatmıştı. Bütün yayın organları kadının ifadelerine yer vermişti. Grigorya sonunda serbest kalmıştı. Kızın biyolojik annesi hem olanlardan dolayı üzüntüsünü belirtmek için hem de kızının üzerindeki emeklerinden dolayı ona ne zaman isterse kızını ziyaret edip onunla görüşebileceğini söylemişti. Grigorya ise bir kez daha acı bir şekilde kızını kaybetmişti. Ancak en azından o hayattaydı ve öz annesiyle birlikte rahat bir hayat sürebilecekti. Ancak küçük kız mutsuzdu. Sonunda zengin kadın kızının mutsuz bir şekilde yaşamasını kabul edemeyeceği için Grigorya'ya kızıyla beraber gitmesi için izin verirken ona tek bir şart sundu. Onu aramayı hiç ihmal etmemelilerdi. Böylece Grigorya kızına yeniden kavuşmuş gibi sevindi. Onunla birlikte köyüne döndü. Her iki anne de küçük kız için ellerinden geleni hayatları boyunca yapmaktan hiç vazgeçmediler.